Nasıl dans ediyorsun?
Böyle böyle bak. Böyle böyle dans etmen lazım. Bulaşıkları benden sorulur. Ben tertemiz yaparım bulaşıkları. <laughs> Melisa, ne yapıyorsun?
Tablet izliyorum.
Tablet niye izliyorsun sen ya? Ben burada bir sürü iş yapıyorum. Temizlik yapıyorum. Hadi bana yardım et. Git bulaşıkları yıka.
Tamam.
Çabuk. Aa, dinlemiyorsun ya. Arkadaşlar, siz de annenize yardım ediyor musunuz yoksa evleri mi dağıtıyorsunuz? Şuraya bak. Kitap orada.
Nasıl kapanacak bu ya?
Aferin sana. Hadi gidiyoruz.
Nereden geliyor ya?
Ben Sünger. Süngerden geliyorum.
Sen misin?
Evet benim, beni göremedin mi? Hiç ilk defa mı görüyorsun konuşan süngeri? Buraya bak bak bak, ben buradayım. Melisa aldı. Şimdi bu kirbazlarla nasıl baş edeceğiz? Görün, izleyin arkadaşlar.
Hadi.
Oo, ne güzel köpürüyorsun. Sünger. Bak işte ben böyle köpürtüyorum her tarafı. Oh oh, ne güzel gidiyorlar kirbazlar. Sizi gidi kirbazlar. Sizi gidi kirbazlar. Sizi böyle böyle köpükleyip köpükleyip öldüreceğiz.
Evet. Elim çok terli.
Arkadaşlar, siz de yardım ediyor musunuz? Annenize yardım ediyor musunuz? Bulaşıkları yıkıyor musunuz?
O ne diyor?
Benim adım Cübbeli Cunta. Sadece bir sünger değilim ben. Kibrazlara. Kibraz ne olduğunu biliyor musun? Kirbaz.
Hayır.
O bir şeydir. Kirbaz nedir biliyor musun? Haberin yok mu? Kirbaz dediğin bu içindeki bütün her şeyi kokutuyor. Bunların içine giriyor. O adı kirbazdır ve ben onlara baş başa gelen tek şeyimdir. Haydi bakalım başlayalım. Kirbazları silelim, temizleyelim. Yuhuu!
Nasıl dans ediyorsun?
Böyle böyle bak. Böyle böyle dans etmen lazım. Bulaşıkları benden sorulur. Ben tertemiz yaparım bulaşıkları. <laughs>
Ne yapacağım?
Aferin kız. Sen annene yardım etmeyi biliyorsun. Bu işleri biliyorsun. Ne yapıyor ya? Ben bir bakayım. Melisa, sen kiminle konuşuyorsun?
Ben de süngerle.
Evet. Hangi süngerle?
Sarı süngerle.
Aa. Nasıl konuşuyorsun?
O bana cevap veriyor, ben de ona.
Ciddi olamazsın, o bence konuşmuyor.
Konuşuyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya sen yine hayal etmişsin bir şeyler ya. Bence. Ben gideyim işime bakayım. Melisa bak, ben cübbeli cuntayım ama annen sakın bilmesin, tamam mı benim seninle konuştuğumu?
Sen saklandın mı?
Yo, o sadece beni görmedi.
İyi ki ben seni söyledim ama o yalan söylediğimi sanıyor.
Sen şarkı söylemeyi biliyor musun? Ben biraz dans etmek istiyorum da.
Biliyorum.
Hadi bakalım söyle.
A pata patı, a pata patı.
Aa, aha, aha.
Kesives, kesives, tam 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 tam. Ne? Ananana, nanana. Nanana.
Aa, başka bir tehlike var Melisa.
Ne?
Şimdi toz turman diye halının altında bir şey var. Kirleniyor. Biz onu temizlememiz gerekiyor. Bir tane arkadaşım var Melisa. Onun adı da Toz Torman. Toz Torman'la tanıştırayım seni. Bütün tozlarını duman eder. Koltukların altında, halıların üstünde, her yerde bu tozlar oluyor. Onları sen temizleme, o sana yardımcı olacak. Göstereyim mi sana?
Göster.
Ben cübbeli cunta, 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 cübbeli cunta, Melisa'nın arkadaşı. Artık biz arkadaşız.
Açıyorum.
Hadi aç bakalım.
Ne kadar da?
Bak Melisa, aferin sana. Bak nerelere çıkmışsın, öyle temizlik yapıyorsun ya. Annen var ya, görünce çok sevinecek. Yu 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 yu. Böyle.
Bakayım. Baksana ne kadar çok toplamış.
Evet.
Melisa.
He.
Seninle temizlik yapmak çok güzel, eğlenceli. Ben normalde bu kadar kalmam biliyor musun?
Takıldım ya.
Yuh, yuh, yuh. Al size, al. Al. Al size. Bütün pislikler size. Gidin. Temizlik olsun. Temizlik yaşasın. Yuhu. Melisa, sen ne güzel öyle temizlik yapıyorsun ya.
He.
Bak ben burada sana yardım ediyorum.
Sende de mi süpürge var?
Diş. Yuhu. Yuhu.
Sende de mi süpürge var?
Evet. Ben süngerim ben. Bulaşıklardan sorulur benden. Ya ya böyle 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 bak aferin sana. Cübbeli cütta püppeli tünta yuhu yuhu yuhu.
Sen de mi konuşuyorsun? Sen mi konuşuyorsun?
Böyle dans etmeyi biliyor musunuz?
Sen mi diyorsun?
Aferin Melisa. Sen her tarafı süpürmüşsün ya. Sen bulaşıkları da yıkamışsın. Kızım çok akıllısın sen ya. Bir de kiminle bağırarak konuşuyordun sen öyle?
Süngerle.
Ama nerede sünger ben görmedim.
Gel benimle.
Tamam o bildiğin normal sünger. Nasıl olacak? Aa Melisa benim şimdi işim çıktı. Sen şu çamaşırları da asar mısın?
Asarım.
Bu ne Melisa, bu ne?
Bizim keyfet koyma yerleri. Bir de kirleri koyuyorsun.
He, çamaşırlar bitti, sen onları mı asacaksın?
Evet.
Sen çok akıllı bir çocuksun ya. Arkadaşlar gerçekten böyle hepiniz böyle yapıyor musunuz? Annenize yardım ediyor musunuz? Kıyafetleri asıyor musunuz böyle? Melisa çok akıllı bir çocukmuş ya. Ben gerçekten cübbeli cunta olarak bu kadar şaşırmadım ya. Artık ben de tanıyorum ki Melisa ile beraber oyun oynamak istiyorum. Ama Melisa'nın bir türlü işi bitmiyor. Şimdi sen bugün bu işlerin bittikten sonra ne yapacaksın?
Yemekçiye gideceğim.
Yemekçiye mi gideceksin?
Evet.
Yemek yemeye mi gideceksin?
Evet.
Nereye gideceksin ya?
Balık yiyeceğim orada. Ahtapot sevmiyorum.
Ahtapot sevmiyorsun.
Yemeği.
Kiminle gideceksin peki yemeğe?
Annem, babam.
Öyle mi?
Abimin adı ne biliyor musun?
Bilmiyorum, adı ne?
İsmail.
O da gelecek mi?
Ha, evet. Hayır. Ya da gelecek ya da gelmeyecek.
He, onun işi mi olabilir?
Bir tane dayı var. Onun adı ne biliyor musun?
Hı. Bilmiyorum.
Onun adı da Sultan.
Oo, Sultan çok güzelmiş.
Bu küçük şeyler çok tatlı.
Onlar kimin kıyafetleri?
Bak şu benim, bu benim, bu benim, bu benim, bu benim, bu annemin, bu yer havlularının, bunlar da babamın, bu da benim babamın, bu da benim.
Hangi renk? Onun İngilizcesini biliyor musun?
Biliyorum pink.
Söyle bakalım.
Pink, pink.
Pink. Sen çok akıllı çocuksun ya. Maşallah sana ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Melisa ne kadar çok akıllı. İngilizce de biliyormuş. O hangi renk İngilizce'de?
Blue.
Oo, süper.
Hemen şu camları bir.
Çok sıcak ya. Ben yandım yandım.
Yandıysa
Hem yerimde de duramıyorum. Dans ediyorum. Çiki çiki baba.
gölgeye geç o zaman.
Hadi bakalım.
Bu ne biliyor musun?
Bu ne?
Türk bayrağı.
Seviyor musun?
Evet. Çok para.
O kim? Yastıktaki?
Annem babam.
Çok tatlıymış.
Bu da. Burada annemin karnındaydım. Burada da annemin karnındaydım. Burada annemle babam evleniyordu. Bunu koyalım. Hoppala. Canım yatayım. Hep abiş burayı dağıtıyor biliyor musunuz?
Hadi. Hadi ya.
Evet, hep dağıtıyor.
Kızıyor musun peki abine?
Kızıyorum. Çok sinirleniyorum o yokken.
Ne? Ne diyorsun?
Gelince dağıtma diyorum odamı. O da dağıtıyor.
Sonra ne diyorsun ona?
Oyuncak kutusunun altına tişörtünü koyuyor. Bilmem ne çantasını falan bir yere atıyor.
Sonra sen kızıyorsun ona.
Evet. Çık bakalım. Çık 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 çık. Şöyle.
Abisi evi dağıtma bak.
Abim şu an yok, seni duyamaz. Arayabilirsiniz.
Tamam.
Hoppala canım yatağım. Sünger. Erbok.
Evet. Benim adım CuppeliCunta.
Şimdi 1, 2, 3. Bak nasıl çabuk.
Oo, çok güzel <laughs> yapıyorsun.
Bak bir de şu var. 1, 2, 3.
Çuu, aferin sana.
Olmadı. 1, 2, 3.
Oo. Çok güzel yapıyorsun ya. Arkadaşlar, siz de yapmayı biliyor musunuz böyle?